Hoş geldiniz böyle sürekli. Bugün arkadaşlar ne zamandır e, şey oynamıyorduk. Şey çekmiyordum. O zaman ben gelişiyordum arkadaşlar. Ben bayağı geliştim bir şeyde falan. Yani on dört on beş kademe falan oldum. Hani onu bile geçmiş olabilirim şu an. Bilemiyorum. Public'ten hemen seçelim. Şöyle çok takımlılara girelim bence ya. Şuna girelim hadi. Ne oldu? Ah be, start dediler. Niye start diyorsunuz abi? Şimdi ne girsem? Bu da mı gitti ya takım? Ha, gitmemiş gitmemiş. Geldim geldim geldim. Oğlum. Ulan. Şunu tamam, şunu seçeyim. Kim başka bir şey var mı oğlum renk? Yok, kötü. Baş şu var. Tamam, bunu yapayım. Bu güzel. Şimdi bir de şey yapalım. Dur. Bunu nasıl değiştiriyorduk lan biz? Bunu değiştirebiliyor muyduk acaba? Oo, çok iyi çok iyi. Hadi gidelim. Ananı çıktı birisi. Neyse gidelim abi. O dört kişiyi. dört kişiyiz biz. on üç oldu herhalde. Neyse. İşte gözüm kapadım. Vallahi gözüm kapadım. Ne ya? Aramızda iki tane imposter var. Abi şimdilik ananı git. Ha, ben buradan girebiliyorum. Niye girebiliyorum? Dur, bu ne? Ha, şunu yapacağım. Şunları yok et. Tamam. Dur, şurada bir tane görev var. Ananı ölü buldu. Benim yanımda bulunmadı değil mi? Ben skip şey diyeceğim. Vallahi görmedim ben. Kim imposter diyebilme şey var mı? Bilmiyorum. Bu dedi birisi. Skip bot diyorum. Evet.
Ben şu adamdan şikayetçiyim ha. Nedenini biliyorsunuz, bir dakika. Heh, tamam. yedi, altı, beş. Ulan bana niye oy veriyorsunuz? Ben ne alaka oğlum? Ya, skip vote demeseydim valla ben gidiyordum. Ne alakaysa. Herhalde benim şeyim mi gördüler. Bak benden çalmış kesin. Kesinlikle. Abi orada bir şey var eminim. Tabi görev. Dene görevi. Bakayım buralarda görev. Heh, dur. Kanka. Beni öldürmesin. Dur. Oy. Neyse ben gideyim. Ben kaçar, hadi bay bay. Başka buralarda görevim. Dur şuradan şuradan dönünce. Heh tamam şurada. Buradan buradan dönünce. Burada görev mi var benim? Heh burada. Yok yok ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ne oldu? Şurada. Ananı. Kesinlikle ben yapmadım abi. Skip vote diyeceğim şimdi. Adam ölü bulundu. Ben görmedim abi. Ben orada görev yapmaya giderken şimdi tüm o hali benim başıma yıkılıyormuş. <laughs> Bir şey diyor. Stop. Stoplerod. Stoplerod diye birisi mi var lan? Staplerod kimmiş? Stablerod. Stablerod. Stablerod diye bir şey mi var? Ha, şu. Kesin ona oy verdi. Skip vote diyeceğim. Bu sefer ona yok. Ya birisi bana oy vermiş. Allah Allah, bana niye oy veriyorsunuz abi? Ve hiç kimse bulunamadı skip vote dediğim için. Abi benim şimdi nerede görev var? Ben dur burada gidince benim burada bir görevim var. Nerede benim görevim? Burada benim görevim. Görevimi yapıyorum, beni öldürmeyin. Görevim bitince acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Abla bir de şu görevi yapabilir miyim? <laughs> Heh, şuradan şimdi. Böyle mi? Ananı. Ma.
Beyaz niye basıyorsun? Ben göreve gidiyorum. Niye basıyorsun? Stablero'ya oy vereceğim ben de. Yani demiyorum abi. Sürekli skip vote, skip vote, skip vote. Ne bileyim. Hadi bakalım. Şey yapar, birisi bana oy vermez. Ne alakayım oğlum? Allah Allah, neyse. Öyle buluyoruz, bana oy veriyorlar. Buna oy verdim. Yani kaysa. Lan pembeli, ulan pembeli. Bizi on saniye bekletiyorsun ya burada. Kim? Skip'e oy vermişler. Skip'e niye oy veriyorsunuz? Skip gitti. Skip var. Oha, adam imposter çıktı. <laughs> Adam imposter'dı. Şimdi ben böyle gidersem burada burada ananı. Nerede o görev? Kaç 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 kaç. Abi ne yapacağım? Bu şeyler yapıyorum şu an. Oho, gemi gidiyor, gemi gidiyor. Hah, yaptık görevi. Dur, bir de şurada görevim varmış. Nerede abi? Hah, burada. Ha. Ona ne? Kom görev yapıyorum lan. Tamam, bir de nerede şu? Ha. Evet, ölü bulmuş. Kim? Stop abi, Stop yapıyor ya. Imposter bence Stop Loret. Kim ölmüştü? Beyazlı bir tane. O değil mi? Evet, o ölmüş. Soru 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 bulmamız gerek. Ee, kilet bu. Bence o yaptı. Hemen hemen. Hadi bakalım. Abi on beş kişiden on dört kişiden falan şeye düştük ya. beş kişiye düştük. Şaka gibi. Shakira. Lan imposter değilmiş adam. Allah, ne yapacağız şimdi? Bir görevim yok. Şurada bir tane görevim varmış benim.
Aga be, birisinin şeyi bak. Burada. Aga be. Ananı, kapılar kapalı. Ha. Şimdi nerede? Ana oğlum. Benim bir yere gidemiyorum. Benim burada bir görevim var. Abi tek de yapıyoruz görevleri ya. Bu mavi. Ya git. Ananı. Ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yardım edin. Break. altı, dört, bir, sekiz, iki. Ananı ama. <laughs> Allah Allah, burada kesinlikle şey ya. Ha, öldün sen, öldün. Sen sevmem zaten. Ee, imposter bence şey. Imposter. Imposter nerede imposter? Yok, imposter, imposter. Pembeli. Oğlum beni sinirlendirmeyin lan. Ne saçma sapan bir şey yapsam. Evet, buna oy verdik. Tamam, oy vermemiş. Oh, bay bay. Ananı. E, kaybettik ya. Nasıl kaybederiz oğlum? Bak yirmi şeye geliyoruz ha. on dokuz on sekizmişim. Tekrar oynayalım. Oğlum bir maç için on dakika bir şey olunur mu lan? Vay anasını. Ne olayım? Şu an hadi böyle olayım. Tamam hadi bakalım. Tamam artık girelim. Girelim. Gözüm kapadım. Ah be, ah be. Ah be abim. Imposter olamadık ya. Biz çıktı oyundan. Dur, benim görevim yok. Dur, nerede görevim var benim şimdi? Burada yok. Nerede? Dur, burada bir tane görevim var. Bir tane. Tam göreve gittiğim zaman abi bak. Hep yemin edebilirim. Hep göreve gittiğim zaman oluyor yani bazen.
Skip vote diyeceğim. Ne oluyor? Oha. Boxy Mod niye bu kadar şey yaptınız oğlum? Manyak mısınız? Was not imposter. Anan. Allah Allah. <laughs> Ananın. Ya neyse görevli. Onu da yapamadım. Ha, imposter o. Allah Allah. Ya ben öl... Aa, ne diyorsunuz ya? <laughs> Kill. Bir git abi. Ne diyeyim bu. Allah Allah. Hala bana oy vermeye çalışıyorlar. İşte bu intikam. İntikam. Impostor. İşte bu. İşte bu. Ne oldu lan, bırakacağım mı oyunu? Bu yakacağım mı oyunu? Bu yakacağım mı? <laughs> Dur şimdi. Aynen. Bunu şimdi yapacağım. Oh. Bunu da yapalım. Hı. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah Allah. Uçuş. Neyse. Şu görevi yapayım. Bir kere ikileme yapmak istiyorum görevi ama yapamıyorum. Cansız bu görevi tehliye tekliyoruz hep. Şimdi ne oluyor, ne ediyoruz? Hmm. Evet, yanımdan geçiyor, kapı kapalı. Kırmızı da olabilir ha. Hı? Pembeye gelmiş oylar. Ne oluyor şimdi? O mu gidiyor? Oha, adam impostor çıktı. <laughs> Kazandık lan. Vay anasını. Lan ya. Neyse çıkalım. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.